Sony'nin başkanından Microsoft'u kızıl... Ya. G T A beş için yeni ekran görüntüleri yayınlandı. Oyun fanları bu ekran görüntüleri... Call of Duty Ghost'un videosunun yayınlanmasından sonra yeni dedikodularda... Hep söylemiyorum dedikodularda. Dedikodu.
Ne?
Dedikodularda. Call of Duty Ghost'un videosunun yayınlanmasından sonra yeni dedikodular da ortaya çıktı. Bu dedikodulara dedikodulara <laughs> ya Allah Allah Allah. Watch Dogs için yeni ekran görüntüleri ve yeni oynanış videoları yayınlandı. Bu videolardan bir tanesi için <clears throat> oyun çevirili... <clears throat> Ama ne yapayım? Gitti sesim. Watch Dogs için yeni ekran görüntüleri ve yeni oynanış videoları yayınlandı. Bu videolardan bir tanesi için oyun çeviri ekibi güzel bir dublaj çalışması yapmış. Çalışması. Çalışması. İyi. Watch Dogs için yeni ekran görüntüleri ve yeni oynanış videoları yayınlandı. Bu videolardan bir tanesi için oyun çeviri ekibi güzel bir dublaj çalışması yapmış. Çalışması, maşı maşı. Watch Dogs için yeni ekran görüntüleri görü, görüntüleri Watch Dogs için yeni ekran görüntüleri ve yeni oynanış videoları yayınlandı. Bu videolardan bir tanesi için oyun çeviri ekibi güzel bir dublaj çalışması. Da ne oluyor ya? Watch Dogs için yeni ekran görüntüleri ve yeni oynanış videoları yayınlandı. Bu videolardan bir tanesi için oyun çeviri ekibi güzel bir dublaj çalışma. Türkiye yapamıyorum ben. Geçen bu oldu kötü işte. Bir daha oku.
Ne yapacağım dedim?
Ha?
Ha, elini mi çırptın sen?
Ha? Çok kötü birinci videoda bak pom diye.
Tabii canım, yani iyi oyunlar deyip selam ver şöyle.
Evet. Sen bir şey yapma, sana takıldım işte.
Ama ama şöyle ama şöyle kollarını şöyle yapıştırma.
Bana bakma. <laughs>
Şöyle aç yani. <laughs> Ya öyle yapma işte. Ya ekranda çıkıyorsun canım.
Ama bana bakma. Bana bakma.
Şöyle yapınca sanki ekrandan kısmışlar seni.
<laughs> Bana göre böyle.
<laughs> Ya şöyle aç ellerini şöyle değmesin yani yana.
<laughs>
Şöyle rahatça kral var yani. Hatta şöyle eğil böyle yap.
Bir şey yapma sen şimdi takıldım.
Bak şöyle yapabilirsin bak. Görüşürüz millet.
Yok, sen yap işte böyle. Öyle yapıyorum. Hı? Canım olur mu?
Basıyor. Olur. <laughs>
Xbox One için de çıkacağı onaylanan oyunun çıkış tarihi ise belli değil. Hepinize iyi günler. Haftaya görüşmek üzere. Sıkıştırın bunları poçok. Warner Bros. Ve Techland ortaklığında geçtiğimiz haftalarda duyurusu yapılan oyun için ilk video yayınlandı. <laughs> En basit şeyler takıldı. Yayınlandı. PlayStation dördün ikinci el oyun destekleyecek olması, oyunları aktif etmek için zorunlu internet bağlantısına gerek duyulmaması, bölge kısıtlamaması olmaması, maması, maması. <laughs> Merhabalar, ben Valeria. <laughs>
Ya ne yapıyorsun ya?
Tarafından geliştirilen ve mobil platformunun en gözde oyunlarından olan Angry Birds'un filminin geleceği uzun süredir konuşuluyordu. Oyunun film hakları elinde bulundular, bulundulan <laughs> detaylar ise şu şekilde. Yeni bir fiziksel motor, süspansiyon, lastikler ve aerodinamik modellemede değişiklik. Yeni kenar efektleri, G T A beşten iki yüz adet daha fazla araba bulunacak, pek çok yeni pist, barış, yarış, barış, barış, alışveriş, <laughs> yarış, barış. Haberlerimizi yine oyun çeviri ekibinin güzel bir çalışmasıyla ne, ne? <laughs> Payday iki çıkış tarihi açıklandı. P C, PlayStation üç ve Xbox için... Xbox mı? X. <laughs>